Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir modelim var. Onun yapım aşamalarını göstermek istiyorum. Herkesin yapabileceği kolay, zarif bir model olacak. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdi yapmaya başlayalım. Örnek çıkardığım şöyle siyah yazmama daha önceden zürafasını yaptım. İlk olarak ipimi sabitliyorum. Düğümümü attım. İlk başlarken ilk zürafaya küçük bir pırpır yaptım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Üç tane zürafa yaptım toplamda. Pırpırın yanındaki ilk zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yapalım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıp buraya bir tane zürafa oluşturdum. Bir tane de yanındaki zürafaya yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. İlk baştaki zürafaya geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde pırpır yaptım. Bir tane zürafamız kaldı burada. Buraya da geçiş yapıp bir tane zürafa yaptım. Kalan son zürafama geri dönüyorum. Yine buraya bir tane daha pırpır yapalım. Şu şekilde toplam dört tane pırpırımız oldu. Yanındaki zürafaya hiç boşluk bırakmadan geçiş yaptım. İki tane boş zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Üçüncü zürafama geri döneceğim. Buraya geri döndüm. Üç tane pırpır yapalım.
üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine buraya iki tane boş zürafa yaptım. Üçüncü zürafama bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Bir tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yaptım. Üç tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yapalım. İki tane zürafamız kaldı. Devam ediyorum. İlk baştaki zürafaya geçiş yaptım. Yine buraya da bir tane pırpır yapalım. Bir tane zürafamız kaldı tepede. Oraya da bir tane zürafa oluşturup içerisine bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine buraya iki tane zürafa yapalım. Üçüncü zürafama geri dönüp içerisine üç tane pırpır yapalım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Dilerseniz ben bu aşamayı yapayım. Yaptıktan sonra diğer aşamayı birlikte yapalım. Modelimin taban bölümünü tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Şimdi modelimize geçelim. İki tepe arasına üç tane pırpır yapmıştık. İlk pırpıra ipimi sabitliyorum.
Buraya üç tane pırpır yapalım. üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Fazlalık ipimizi keselim. Ortadakini boş bırakıyorum. Yanındaki pırpıra geçiş yapıyorum. Şöyle bir miktar geçerken hafif bir bombe bıraktım. Yine buraya da üç tane pırpır yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Son bir aşamamız kaldı. Onun için sarı ipimi aldım. Pembe ile yaptığım üç tane pırpırın ortasındaki bombeyi sabitliyorum ipimi. Düğümümü attım. Buraya üç tane pırpır yapalım. Evet arkadaşlar. Modelimin diğer son haliyle ve fiyat bilgisiyle geri geliyorum. Modelimi tamamlayıp geldim arkadaşlar. Çıtı pıtı zarif kolay bir model oldu.
Bir de ters tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için, ekran görüntüsü almak isteyenler için bir miktar tutayım. Yine bu modelimi de çok severek yaptım. Siyah yazmaya da uyabilen güzel bir model oldu. Çiçekli yazmalarınızı da yapabileceğiniz, herkesin yapabileceği, iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği bir model oldu. Emeğime saygı, emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olursanız ve aşağıdaki zil butonunu aktifleştirirseniz bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Fiyat kısmına gelecek olursak, eğer bu sıklıkta yaparsanız beş yüz ila beş yüz elli T L arasında değişen fiyatlara yapabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bu benim kendi el emeğimin fiyatı. İşçiliğinize göre, çevrenize göre fiyat bilgisini ona göre verebilirsiniz. Şöyle de bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.